Arkadaşlar, bu hem kendinizi hem de ülkemizi ifade edebilmeniz için iyi bir fırsat. Sakın yüzümü kara çıkarmayın. Merak etmeyin komutanım. Üzerimize düşeni yapacağız. Size güveniyorum. Hadi bakalım bol şans. Sağ olun. Aha Ferit, yüzündeki morluk ne olacak? E, makyaj malzememiz var komutanım. Kapatacağız onu. Güzel. Hazırlıklar tamam mı? Tamam tamam merak etme her şey hazır. Uf, çok heyecanlıyım. Ben de olayım hadi gel. Buyurun oturun arkadaşlar. Hazırız komutanım. Müsaadenizle komutanım. Tabi buyurun. Hay Allah. Sigortalar mı attı acaba? Oyunun başı böyle Kerim. Hmm. Ben de elektrikler kesildi diye. Kerim sus. Bir Mayıs sabahı dağıldı yurdumun üzerindeki kara bulutlar. Rüzgar güneşten doğru esiyordu. Ve Mustafa Kemal, altın sarısı saçları güzel günleri müjdeleyen bakışlarıyla Samsun'a merhaba diyordu. Hiç böyle doğmamıştı Güneş Anadolu'nun üzerine. Hiç bu denli umutlanmamıştı çorak toprakların o dertli fakir insanları. Kim bu gelen? Kulak ver kulak ver. Bu toprak onu çağırıyor. Bu deniz onu müjdeliyor. Bu vatan onu özlüyor. Bu halk çaresiz. Bu halk bitkin. Bu halk yorgun ve yaşlı bir rüyadan uyanmak için ümidini bekliyor. bu çabalardan geri dönülmeyecek. Bu topraklar uyumayacak, bu halk unutmayacak. Yurtta barış, dünyada barış dedim. Bizler o barışın savunucularıyız. Bizler bu yurdun koruyucularıyız. Bir gün biri çıkar da bize siz kimsiniz derse biz ona Mustafa Kemal'leriz diyeceğiz. Biz, biz Mustafa Kemal'leriz. Aferin. Bana değil komutanım, bu vatanın gerçek evlatlarına aferin. çok kötü geliyorlar lan. Kimin başının altından çıktı bu bakayım? Ferit Tekin, İstanbul. Benim komutanım. Bütün eklemeleri ben yaptım. Ben de katıldım komutanım. Ben de. Ben de. Ben de katıldım komutanım. Ben de katıldım komutanım. Ben de. Ben de katıldım. Ben de. Ben de katıldım komutanım. Ben de katıldım komutanım. De katıldım komutanım. Ne o? toplu hareket etmenin askerde isyan sayıldığını bilmiyorsunuz herhalde. Deniz Yüzbaşı'dan habersiz işler çevirdiğiniz için cumartesi günü çarşı cezalısınız. Ama pazar günü mükafat olarak hepinize izin veriyorum. Beni çok gururlandırdınız çocuklar. Demek ki boşuna uğraşmıyoruz. Sağ ol.